Şimdi beyler. A, a, sorry, sorry yazayım da adama üzgün olduğumu zannetsin. Sizce Qiyana buradan gelse Qiyana'yı dövebilir miyiz?
Devamke.
Akıllardaki tek soru bu vallahi şu an. Ya da gelmedi herif. Şuradan pıt buna bir tane. Şimdi ne yapacağız bu matchup'ta hiçbir malumatım yok. Pushlasak mı? Ha bir push muş şekli mi yapıversek be çitin buraya? Ne diyorsunuz? Ya bu Qiyana Miyana oğlum ne may... Aha belanı. Helal ki. Ah o Q'yu da yese tamam güzel ki helal ki. Burada tık tık bir ufak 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 ufak. Hani yekten yekten anladın mı chat? Yekten yekten pressure'ımızı alalım. Şimdi şu üçüncü wave'imizi de bir pushlayalım. Sonra rahatız. Hani yekten yekten anladın mı chat? Yekten yekten. Burayı şimdi böyle bir yekten yekten.
Devamke.
Burayı yekten yekten ıhtan ıhtan. Tamam çok güzel. Şimdi gidiyoruz ardımızı atıyoruz. Devam ke Duru. Geliyorum ulan geliyorum geliyorum. Dayan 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 dayan. Helal aslanlarım benim. Bir kill daha sesi gelirse işte o zaman takımla papaz olacağız. Peki bu adama şimdi böyle Q'yu bir versem böyle odunu versem. <laughs> Mesut komiser gibi odunu vereyim mi buna? <laughs> Odunu vereyim mi buna? Şimdi bir anda tak oğlum. Aa. <laughs> Abi yapma bak, bana bunu yapma Qiyana. Bana bunu yapma. Gol oldu mu? Kapı mı çaldı? O ne oğlum, uzaktan Q'la farm atan top lane mi olur ya? Sağa mı yürüyor musun? Çoluk çocukla oynuyoruz. Ama şimdi onu alamayacaksın sen, onu unut. Sen var mı lan öyle iş? Tamam, Cannon Minion'ı vermedik. Devam ki. Devam ki. Hop. Kara kurt. Hop. Abi M R girdik ama işte o bizi zorluyor şu an, biliyor musun chat? Yoksa başka bir şey zorlamıyor bizi. Of ne oldu oğlum? Çocuk ya çocuk. Qiyana alan uzaktan farm atan. Lan öyle şey mi var ya? M R ne? M R mi ne? Duro M R ne biliyor musun? Magic Resist bro. Aa, büyü direnci, büyü direnci. Sen biliyor musun lol mol o işleri? Oğlum gel. Gel buraya lütfen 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 gel. Tak. Ah. Insane Jayce Mechanics Berkay. Tık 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 bak. Bak şeyi alıyorum. Tık tık. Plastik mi senin elo Duru? Insane Jayce Movements Berkay. Şu Q'yu bir vurursam şuna bak. Şöyle gidelim. Tak milyondan indirdim. Bak. O Şş, oğlum konkurörüm var bana. Bana şekil yapma.
Ya ah o Q'yu dodge'lasam var ya. Böyle tık tık, o Q'yu bir dodge'lasaydım. Anlatıyorsun orada Lee Sin Q geliyor ya. Aldım böyle Hammer'ı, bak şimdi dur oyunda da göstereyim size de daha iyi anlayın. Bak böyle mesela almışım Hammer'ı böyle bir sağ bir sol Lee Sin Q şöyle yapsam Conqueror da açıktı ya. Yakar çakar yıkarım modeline girecektik de sonra Elwind flash'ı atıp öldük. Bizim jungle dizi izliyor yanında, harbiden öyle ha. Şimdi altı da oldu Qiyana, tamam daha da kazanamayız burayı. O Qiyana Miyana da mı orada ya? Zoe'yi Qiyana sandım. <laughs> Ha Zoe de o, Qiyana da oradaymış lan ama. <laughs> L G G I'm out. Okay bro. Uh, next F F will be... Neyse ya yazmıyorum. Şurayı bir pushlayalım. Al oğlum. Ulan M R gir. Abi bak baktım dot yoktu herifin üstünde. Ya Qiyana işte. Ben bu adamı dive'layacağım ya beyler. Ben uyandırayım size. Harbiden. Ultisi var mı acaba ya? Bu kadar basit ki. Şimdi arkadan Lee Sin çıkar, Q'yu atar ölürüz. F F'i de ver-, veririz misal. Devam. Lee Sin gelip öldürme ne olur. Abi, abi çık karşıma öyle uzaktan ulti atacağını çık bir dövüşelim ya. <laughs> Takım takım çok iyi evet. Ya abi jungle'lardan bıktım ya. Gına geldi gına gına. Ezik jungle'la oynamaktan gına geldi ya. Ay abi abi bar koy. Bra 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 bra. <laughs> Osman nerede ya? Bak şuraya geldi ya. Şu jungle'lardan gına geldi. Gına geldi. Lan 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 beni bekle oğlum, o nasıl Herald? O nasıl Herald? Bu senin ben... Bizim gibi iyiler sığıyor yerinde, kötüler alıyor hep rol. Harbiden o model ha. Oyna şuna, şuna oyna, şuna oyna. Zıplat onu, zıplat. Lan kalk git. <laughs> O zaman ulan o Q E Q E'yi gördünüz mü benim beyler? Abi kapı çaldı, senin E Q geldi diyen hepsini banlar mısın Sage? Şurayı da pushlayalım. Bot lane ne durumda? Hafif ezilme var bot lane'de. Yarım ezilme. Abi böyle oyun mu oynanır Qiyana ya? Yazık gözünü seveyim ya. Bir de minyon aa Qiyana T P'yi de attı. Oğlum yatın lan aşağı. Tamam ben kuleyi aldım beyler, sıkıntı yok. Talonumuz ölüyken öyle fight yapılır mı ya beyler? Yürü lan yürü lan, T P atacağım. This top roam mı? Adam T P attı öküz, ne yapayım? Bırak bak kuleye vursunlar, geliyorum. Bak attım T P'yi, attım T P'yi, geliyorum. Oyna oğlum, oyna oğlum, oyna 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 oyna.
F F ya. Aha aha. Aha aha. Bra, ay Nova'yı koydum. Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum Qiyana geliyor, Qiyana geliyor. Ulan bir manam olsa var ya. Abi. Abi Nuno. Aman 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 ki yani. Şuradan bir manayı toplasam. Tak ver babacığım kili bana. Aa, Qiyana Miyana geliyor. O Qiyana'yı öldürün. Dövün o Qiyana'yı. Nerede? Oğlum herif nereye gitti lan? Aa! Oy son anda ha chat. Lan Talon neye öldün? <laughs> Kaç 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 kaç. Ben uzuyorum, ben uzuyorum. Of, top farm'a bak. Aa. Babacım yat aşağı, yat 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 yat. Aa, gene mi amcalar yani? Ulan şunu alsam, şunu alırsam oyunu kazandık beyler. İzle şimdi. Akombayi zımbayi. <laughs> Aa, bu oyundan sonra, bu oyundan sonra C S'ye geç diyenler bir, LoL'de kal diyenler iki yazsın beyler. Onu bir yapabilir misiniz? C S'ye devam, C S'ye geç bir, LoL kal iki. Ya ne oldu? C C'yi böyle bitirir işte abiniz. Oğlum siz beni böyle hani abiniz şakallıkta master yapmış bir herif. Siz gidip bize bana gelip böyle yok yaparsınız. Biz de J C'yi böyle kıyım yaparız, anladın mı? Ya gene Tonga'ya geldik. Ben adamı böyle tam şimdi istediğiniz kadar J J yazın kardeşim. Ben size tık tık diye indirdim. Hem de ban atmadan, time out atmadan, sub moda almadan chat'i J J'den temizledim ya. Artık sabaha kadar, sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. <laughs> Sami anlamadı olayı ya hala galiba. Sabaha kadar buradayız chat. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Anladım oğlum ha, anladın mı Sami? Beyler bir anda iki spamlayalım kafası şaşırsın diyen var. <laughs> Abi ayıların beyni daha gelişmiş diyen var. Diyen var, diyen var. Oğlum yalnız biz bu oyunu kazanıyoruz chat. Onun farkında mısınız siz? Ha? Bra. Bir dakika bir dakika, benim şimdi şuradan bir seri bir mide gitmem lazım. Seri. Seri mid. Berlin sert. Abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik. <laughs> Geliyorum, geliyorum.
Lan Ezreal. Yaklaşma bana. Geldim. Tak şuradan bir Q'ye lan oğlum. Oradan Q'ye mi tutarım ya? Bana adam gösterin babacım. Bana adam gösterin de. Kim o? Bak böyle Q'ye atarken Jayce yan dönüyor ya. Bak gördüyseniz benim gibi oynuyordur. Bak. Bak yan dönecek çar. Gördün mü? Böyle arkasını dönüp atıyor. Nunu tam bir bot ya. Aha. Ulan şeytan diyor ki. <laughs> Kalk kapat oğlum o bilgisayarı. Helal oğlum, aferin oğlum, bravo oğlum, beni de vur oğlum, tak tak. Nazimotlar, Ronaldinho misali. Bir grup bize bize grup lazım. Talon'la dikkat et. Elisin gel bir bas bakayım ne oluyor. Aman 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 ki. Şöyle midden bir gidelim mi? Devam ki.
Devam ki.
Ya Avni. Avnicim bu böyle oldu mu ya?
Devam ki. Devam ki.
Devam ki. Double K.
Devam ki.
Devam ke. Double K devam ke. Misali Rex. <gasps> Aa! Ay, e, Doji yiyordum az kalsın şeyi.
Devam ki.
Az kalsın yiyordum ha. Niye sürekli devam ki diyor arkadan? Ee, Avni kardeşimiz bize elli tane sub yolladı da daha demin.
Devam ki.
Efendime söyleyeyim. O yüzden a, durmadan devam ki diyor. Al oğlum.
Devam ki.
Gel gel gel. Bana yardım edin ama da. Ya bu Ezreal O P karakter ya.
Devam ki.
Yardım et. Black Cleaver lazım. Cooldown yok ya. Insane Jayce Mechanics. O Ezreal'a koşun. Aa.
Devam ki.
Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Devam ki.
Hadi lan Talon. Tak.
Devam ki.
Kendine dikkat et abi. Biz ağlarız sonra bak. Biliyorum abim ya. Sizlerin beni sevdiğini çok iyi biliyorum da. Durduramıyorum kendimi ya.
Devam ki.
Ne yalan söyleyeyim. İradesiziz. Abi çekiliş var mı sablara? Yok mu?
Devam ki.
Geldim geldim geldim. Geçin oğlum şundan. Bak hızlı. O adam yakalanmaz. O adam yakalanmaz. Yakalanmaz o adam.
Devam ki.
Yakalandı mı lan? Harbi yakalandı herif. Ya ya.
Devam ki.
Aleykümselam.
Aha çok güzel ulti lan.
Devamke.
Oğlum çocuğa yardım. Al oğlum o zaman bunu. Of, double K.
Devamke.
Oyna oğlum buraya oyna. Oğlum çocuk ölüyor lan. Çıkın çıkın. Oynamayın.
Devamke.
Hadi tamam. Bir buçuk aydır tryhard oynamıyorsun, LoL'den baydın mı? Ben zaten LoL'den baydığım için LoL'ü bıraktım ki Enes.
Devamke.
Maksat makara muhabbet. Makarasyon çeviriyoruz Enes biz burada. Devam ki. Bizim yani oturduğumuz yerden Diamond'ız. Öyle düşün. Hani ben burada maksat maksat oyun açık kalsın. Chatimizden sohbet muhabbet. E İlla ki para için yapıyoruz. Şimdi ben size burada gelip ben bu işi para için yapmıyorum desem size yalan söylerim. Para kazanmasam nasıl geçimimi sağlayayım?
Devamke.
Alın durun. E sizler de zaten beni LoL'den tanıdığınız için ben de LoL oynuyorum. Yani çok da böyle keyif almamazlık yok.
Devamke.
Kazan sadece kazanırken alıyorum ama yani ben gene her, e, hayatımın her tarafında her şeyi makaraya kukaraya vuran bir arkadaşınız, abiniz, kardeşiniz olaraktan hani LoL'de makaramızı da yapıyoruz. Oyunumuzda size bir belli bir gameplay de sunuyorum. Anladın mı? O yüzden hani LoL'ü oynuyorum. İşte ben bilmiyor muyum gideyim burada C S'ye dokuz saat yayın yapayım size. Yaparız. Sevdiğim... Al. <laughs> Geldim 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 geldim. Ulan ya. Anladın mı? Tak. Helal yat oğluma ya aşağı. Kankam C C seviyesi C S biliyorsun bize. Babacım abonelik hediye eden abimizi buradan vay selamlar aleykümselam Umut Avni, Avni kardeşimize teşekkür ederim. Babacım Beşiktaş'ı maçı var ama sen varsın mecbur git gel yapıyorum. Bir de dün efkar şarkılar açtın aklıma girdin. Var mı? Ha? Abi eski eve geçsene tablo düşüp durur durur da iyi günler. Harbi kadar yerde yayın yapıyorduk. Bin bitte yayın yapıyorduk. Yayın izlenmiyordu ama çamur gibiydi. O zamanlar da güzeldi ya. O zamanlar da güzeldi. O zamanlar böyle her dediğimize dikkat edeceğiz falan filan deselerdi bize yayıncı olmazdım. Anladın mı? İki kamera kaç bitme? Ya Lee Sin gel hadi. Lan. Double K. Ballı dürüm yemiyorum ya. Arada denk gelirse. Zınzından tanıyan old tayfa gelin bir sarılalım ha. Bu evde ne soğuk be oğlum Taha.